Yumuşacık kalpli benim o, benim o. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Bu sefer bugün diğer çektiğimiz videoda kedilerin eşyaları çıkmıştı.
evet, gördüğünüz gibi.
Şimdi de yeni bir yumurta aldık. Aynı renkte, aynı biçimde ama farklı. Bakıyoruz içine.
İçi farklı yani.
İlk önce bir tane şöyle bir kağıt çıktı. Bu paketi açmak istiyorum ilk. Aa, not.
Not galiba, aynen.
Kediler yazıyor. Oley! Kedilere bakacağız. Şimdi arkadaşlar bu videoda bir şey yapacağız. Hani kediler çıktı ya.
Evet.
Biz bir önceki kedi eşyalarını bunda çıkanlarla deneyeceğiz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şu mavi paketten başlıyorum.
Mavi paket. Acaba içinden ne çıkacak arkadaşlar?
Arkadaşlar bu sefer çıkanları deneyeceğimiz için. Aa, arkadaşlar çok güzel bir oyuncak çıktı.
Kırık. Sesi gelmiyor olabilir.
Evet, geliyor da olabilir. Şıngırak bu.
Şıngırak aynen.
Kediler böyle yuvarlar yuvarlar oynar.
Biliyorsunuz kediler sesi takip eder.
Topu aşırı severler ayrıca. Arkadaşlar şu anda bir uzun paket çıktı bunun içinden. Ay şampuan, galiba bugün bir şeyleri <laughs> yıkayacağız.
Acaba ama neyi?
<laughs>
Aa, arkadaşlar görmeniz lazım onu kesinlikle. Bakın pamuk var gördüğünüz gibi.
Pamuk değil, kedi ya.
Şu kenarda pamuk görünüyordu.
Evet ama pamuklu.
Ama
Arkadaşlar tarağımızı bununla deneyelim mi hemen?
evet, tarağımız.
Bir öncekinden tarak çıkmıştı.
Şimdi bu kediyi onda deneyeceğiz.
Evet. İlk önce bunu izlemiş de olabilirsiniz. Şuraya linkini bırakıyoruz. Linkten diğerini izleyebilirsiniz.
Bilirsiniz. Önceki videoya yani.
Şöyle birazcık tarıyoruz. Oluyor arkadaşlar. Bizim gerçek bir tane kedimiz var. Onda da bu minik eşyaları deneyeceğiz.
Deneyeceğiz.
Yani bu kedi hariç her şeyi deneyeceğiz.
Evet.
<laughs> Tamam, biz cadı sanmış olabilirsiniz. <laughs>
Evet. Şimdi bir tane daha paket açıyoruz arkadaşlar.
Yalnız arkadaşlar bunu çok iyi sandırmışlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ay yaş mama galiba bu.
Aa. Evet, yaşlı mama çıkmış.
Yaş mama tüpü.
Peki başka ne çıkacak acaba?
Arkadaşlar bir süt çıktı. Bilirsiniz ki kediler sütü aşırı sever.
Sever. Sudan daha çok severler.
<laughs> Aslında suya girmeyi sevmezler arkadaşlar. Sena'nın bilgisi yanlış. Su hayati bir şey olduğu için.
Ama en azından ama yine suyu severler.
Arkadaşlar şu anda bir tane süt kabı çıktı. Bakın.
Kapçık küçük.
Sütü buna doldurup deneyeceğiz anlaşılan.
Şu küçük kedimizden.
Arkadaşlar galiba istediğimiz şey çıktı.
Ne acaba? Bakıyoruz.
Aa, bir küvet.
Aa!
Bu küvete şampuan, biraz önce çıkan şampuanı dolduracağız.
Ben paketleri alalım bir hemen biz arkadaşlar şuradan bir de.
Arkadaşlar bakın şöyle minicik bir paket. Minnacıklar.
Ay. Yemek kabı bu da galiba yaş mamayı yemek için. Bir önceki de çıkan kuru gökkuşağı mamalarını yedireceğiz galiba.
Evet. Yani.
Arkadaşlar minik bir sabun. Çok minik.
Bir tane daha var arkadaşlar. Son şeyimiz.
Arkadaşlar size bir 5 dakika gösteremeyeceğim bunu. Bu da arkadaşlar çok minik bir kedi jeli. Daha doğrusu kedi jelinden çok buna jel, macun diyorlar. Kedi macun diyorlar. Şimdi arkadaşlar oynama vakti. Şimdi arkadaşlar ilk önce kedimizi sokaktan bulmuş gibi bir yıkayacağız.
Evet, kedimiz burada. Küçük kedimiz.
Şöyle şampuanı
Döküyoruz şu an. Göremiyor olabilirsiniz çünkü.
şöyle bir göstereceğiz size.
Bak ben gösteriyorum şu an.
Arkadaşlar bu kadar şampuan yetiyor buna.
Evet.
Ay, bu şampuan kokmaz yapmışlar. Dur ben bir makas getireyim.
Arkadaşlar.
Sen şımarmadın değil mi?
Evet.
Hemen hemen şuraya gidip geldim. Arkadaşlar niye olmuyor?
Olur ya. Gösteriyorum şöyle senin çabalarını. <laughs>
Seni. Arkadaşlar olmuyor. <coughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Her videoda arka planları bizden daha güzel. Bizden daha iyi konuşuyorlar. Bizden daha güzeller. Ama biz daha çok küçük olduğumuz için daha ikinci sınıfa gidiyoruz. Ayrıca biz daha yeni yeni YouTuber'lığa başladık.
Daha geçen 2020'de başladık. 2 yıl oldu yani.
Yani bu ikinci yılımız. Lütfen birazcık anlayış gösterin. Aranızda kötü yorum da yapan olmuş.
Evet.
Lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyen olmasın lütfen. Daha yeni yeni başlıyoruz bakın.
Arkadaşlar.
Altını çiziyorum. Daha yeni yeni başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. YouTube'da videolarımız var. Evet ama yani daha 2 yıl oldu.
Daha 2 yıl oldu. Evet, 2020'den önce de videolar çekmiştik.
Bu 2022'de ilk videolarımız.
Evet, bizi daha yeni yeni YouTuber seçiyorlar.
Evet. O yüzden like atmayı unutmayın.
Şurada. Kusura bakmayın, bizim bir tane odamız var. Bugün tek oda challenge yapıyoruz.
Bir de aynen. Şu an bir tane odada duruyoruz.
Aynen. Kusura bakmayın, adlarımızı veremeyeceğiz. Çünkü babamlar adlarımızı verdiğimizi duyarsa bize vallahi YouTuber'lıktan alırlar. Vallahi bakın.
O yüzden adlarımızı söylemeyeceğiz. Ama bizi görüyorsunuz. O da yeter galiba size artık. <laughs>
Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar özür dileriz.
<laughs> YouTuber'lar aşkına. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Şunu şöyle.
Sen hadi hadi hadi.
Arkadaşlar üzgünüz. Üzgünüz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar kedimizi yıkayacağız. Kedimize köpük banyosu yaptıracağız anlaşılan.
Evet.
Girdi.
Bir de arkadaşlar her an tabletimiz kapatabilir.
Çünkü şarjımız az kaldı. Bu video yanlışlıkla biterse hiç kusura bakmayın.
Tekrar çekmek zorunda kalabiliriz. Neyse biz devam edelim.
Aynen.
Kedimizi şu an yıkıyoruz, göstereyim.
Gösterelim.
Aa, kedi düştü.
Hey. Bugün her şey çok düşüyor. Şimdi arkadaşlar biraz önceki sabunu alıyoruz. Tüylerini yıkıyoruz. Tamam Senacığım, şöyle yap. Evet arkadaşlar, bu yıkandı. Ben şampuanımızı çıkartıyorum.
Tekrar geri koyuyoruz. Bu yumurtayı her yerde bulabilirsin.
Hiç tekrar tekrar uğramayalım. Her yerde bulabilirsiniz. 1000 tane var daha orada. Her yerde.
Evet.
Farklı şeyler de çıkabilir. Not çıkmayabilir. Çok güzel ama.
Bunun üzerinde serileri yazıyor. Biz paketten çıkarttığımız için gözükmüyor olabilir. Birinci seri, ikinci seri falan.
Evet birinci seriyi. Bu üçüncü seri çünkü birincisini ilk videomuzdu.
Ama arkadaşlar yani böyle hep pembe olmayabilir.
İkincisi demeyeyim de.
Bizim hep pembe alıyoruz.
Mavi de olabilir.
Mavi olabilir.
Arkadaşlar kardeşimizin çığlıkları, kusura bakmayın. Bizim bir de kardeşimiz var, kusura bakmayın.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda şampuanımızı kapattım.
Video başlayalı 8 dakika oldu arkadaşlar şu an.
Evet, 8 dakikadır izliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kedimiz banyodan çıktığı için bir öncekinde çıkan mendilimizle kurulayacağız. Ama öncesinde birazcık tarıyoruz.
Evet, çünkü tüyleri karıştı yıkadığımız için kedimizin.
Bakın şöyle. Aslında hiç karışmıyor.
Ben de yemek dökeceğiz bir de buraya arkadaşlar, bir küçük kaba.
Evet ama bir tane koysana.
Ben döküyorum o zaman, şimdi yemeğini hazırlayalım.
Hı hı. Sen yemeğini hazırlaya koy. Evet arkadaşlar, şimdi de kuruluyoruz bakın. Şimdi arkadaşlar o birazcık oyun oynayacak. Tırmama tahtasını
Tırmalıyor şu an.
tırmaladı. Arkadaşlar.